Fenalık yolunu tutuyor, o da bunun ameli. Fakat Cenab-ı Hakk'ın, halk ve idlal Cenab-ı Hakk'ındır. Ama onun akibinde fiil-i ilahi zuhur eder ki onun adlalidir ve cehennem azabına giriftar olmasıdır. Onun için buyuruyor ki فَاِنَّ اللّٰهَ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Muhakkak Allah'dır insanları hidayete, istediğini hidayete getiren. Hidayet ve dalalet her ikisi de kulun kesbiyledir, Allah'ın halkıyledir. Allah halk ediyor fakat kul müsteid olduğu sırada oluyor. İstidadın akibinde zuhur ediyor fiil-i ilahi. Her şeye bir sebep halk etmiştir. Bir adam böyle aldandı mı şeytana, ahlak-ı seyyiye güzel göründü mü, işte bu istidad yok, fenalık istidadı var. Onun yanında da Cenab-ı Hakk'ın fiili zuhur ediyor ki kahr-ı gazaptır. Bir adam ki kalbi Allah ile çarpışıyor, meyil orada tarafadır, meyl-i muhabbet Allah Resulullah'adır, fenalığı fena görüyor, iyi iyi görüyor, bu da iyiliğe müstaittir. O istidada nazaran, o istidat hasıl olduktan sonra fiil-i ilahi zuhur ediyor. Kesbi, kesbi olan istidadın nakibinde fiil-i ilahi zuhur ediyor ki rahmet-u nimet-u cennettir, mağfirettir. Böyle olunca Halık-ı Kainat Habibine buyuruyor ki فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ. فَلَا تَذْهَبْ ey Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, nefsini yani la tehlük ve la tet'ab, yorulma, üzülme, nefsine zahmet verme aleyhim o böyle yaldız, yaldız, yaldıza kanaat eden, yaldızlı olan dalalete kanaat eden, haseratin, hasret, hasret suretiyle müteessir olma onların imana gelmemesi. Onların imana gelmemesi seni mahzun müteessir etmesin. Çünkü hidayet de benimdir, dalalet de benimdir, cennet de benimdir, cehennem de benimdir. Onları vaadim vardır, ikisini de dolduracağım. Fakat a'mal esbab ile esbaba bağlamışım. Esbab zuhur ediyor. Senden evvelki ümmetler de peygamberlerine çok isyan etmişler, helak olmuşlar. Senin ümmetinden de böyle isyan edenler zahmet çekecekler, azap görecekler. İnnallâhe alimun bimâ yasnaun. İnnallâhe muhakkak Allah Celle Celaluhu alimun bimâ yasnaun. O murakiptir Allah, alimdir onların yaptığına. Onların yaptığına alimdir manası yani iyilik yaptığına karşı mükafat, fenalık yaptığına karşı mücazatı vermeye Allah alimdir yapar. İbare İnnallâhe alimun bimâ yasnaun. Allah alimdir onların yaptığına. E yüz tarafı muzmerdir. Yani onların iyi yaptığına mükafat, fena yaptığına ceza vermeye hazır, hazır rakiptir, mürakiptir Cenab-ı Hak. O mevzu bitiyor. Şimdi Allah-u Teala'nın azametine dair bazı ayetler vahdaniyetini bildiriyor ve kabirden insanın tekrar çıktığını neye benzetiyor? Misalle bildiriyor. Vallahu'llezî, o Allah'dır ki kemal sıfatlarıyla muttasıf, vahdaniyetine delalet eden Allah. Bakınız ki erseler riyaha, rüzgarı gönderiyor. Rüzgar gah sağda, gah solda, şarkta, garpta gelir. Bazı yerlerde gelmez, bazı duraklanıyor. E bu demek ki bir muharriki var. Madem ki rüzgar var, rüzgarı halk eden var. Madem ki rüzgarın hareketleri var, o hareketi tertip eden sahibi var. Allah'dır ki rüzgarı gönderiyor. Fetüsiru, fetüsiru tuz'icu yani tahrik ediyor. Sahaben bulutları. Efendim, ekser yaz mevsiminde olur da başka zamanlarda da. Bakınız ki bir kazan kaynarken, ağzı açırken havalar, buharlar çıkıyor. Hava oluyor. O hava değildir, o sudur. Sudur fakat hava oluyor, yukarıya çıkıyor. Eğer üstünde bir şey yoksa hava olur, yukarı tabakalara çıkar. Eğer üstüne bir şey koysan böyle tekrar o o hareket, o şey buhar suya kalb olur. E, yeryüzünde de bu denizler, bu sular tebahhur ediyor, yukarıya çıkıyor. Üstünde bir şey yok, ta derecesine gelinceye kadar bulut şeklini alıyor ki tam bir hal bulut, su değil. Fakat ne zaman ki yerine yetiştiği, onun miktarı vardır, derecesi vardır, suya tebeddül ediyor. Suya tebeddül ettikten sonra tekrar bize gelir. Muka Cenab-ı Hak mahlukatın hesabı iyiliği için suyu halk ediyor, yukarıya çıkıyor, tekrar gönderiyor, tekrar gönderiyor. Bizi temizletip gider ve bizim maslahatimizi ifa yerine gelir onunla. Fakat bakınız bu tedbirle sahabi rüzgarı gönderiyor. Görüyoruz bazen bulut, parça parça bulutlar var, ufak ufak. Rüzgar gelir, yavaş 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 o parçaları birleştiriyor. Hatta insan böyle bakarsa pekala görür. Bulutlar gelir, toplar toplar, nihayet bir tek bulut olur, etrafı muhata eder. Ondan sonra zamanı gelir, su olur, akar. Fesuknahu ila beledin meyyitin, sevk ediyoruz onu ila beledin meyyitin, nebatsız olan, bir meyyit yani nebati olmayan, meyyittir, erdi meyyite derler. Ölmüş bir yer, yani yeşilliği olmayan. Yeşilliği olmayan bir yere sevk ederiz bu suyu. فَأَحْيَيْنَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. Ondan sonra ihya ediyoruz yeri yeşillikle öldükten sonra. Bak bu yer ölmüş idi, hiçbir nebatatı yok. Şimdi gibi mesela. Ne zaman ki zaman geliyor, o sular geldi mi, o suların tesiriyle Cenab-ı Hakk'ın halkidir ama esbab böyle zuhur eder. Nihayet o yeşillikler tekrar yine avdet ediyor, ihya olur.
Bak kezaliken nüşur diyor Cenab-ı Hak bize. Sizin nüşurunuz da böyle. Nasıl ki bu yerler kuruydu, ölmüşüdü. Her adam zuhur ettikten sonra tekrar hayat buldu. Siz de öleceksiniz, toprak olursunuz. Ondan sonra iradem zuhur ettikten sonra sizin o toprak, o vücudunuzun eczaları bir yerde toplanır. Aynı eskiden olduğu gibi olur. Huzur ilahiye çıkar. Kezaliken nüşur. Nüşur da böyledir. Yani kıyamette, ihya-i mevta da aynen böyledir. Görürsün kurumuş, hiçbir şey yok. Ondan sonra görürsün yağmurlar falanlar geldikten sonra yeni baştan yeşil oluyor. Yeni baştan diriliyor gibi. İşte bunun da sizin de ölümünüz budur. Erbab-ı manada başka manalar vermişler bu ayet-i kerimeyi. Bir insan kalbinde zikrullah olmazsa o kalp ölü demektir. Çünkü bir parça etten ibaret olur. Ancak hayat, ikinci hayat olur. Halik-i kainat büyük bir insanları halk eder, gönderir. Hangi kıyafette olursa olsun. Biz gözümüz öyle alışmış. Evliya falan dediğimiz zaman illa sarıklı olur, cübbeli olur, bilmem ne o değil. Surete hiçbir kıymet yok. Halik-i kainatın sevdiği kimseler her sıfatta, her kalıpta olabilir. Hammal da olur, çakal da olur, bakkal da olur, her yerde olur. Yetişir ki kalbi Allah ile meşgul olsun. Sıfatın, şeklin hiçbir kıymeti yok. Böyle bir insanı gönderir. Eğer sizde de o istidat varsa, nitekim toprakta istidat varsa yeşillik yetiştirir. Toprak kumluk ise hiçbir şey yetiştirmez. Velev ki dünyanın yağmurları kumluğa gelse hiçbir şey olmaz. Gelip gider. İstidat varsa, onlar da zuhur, onlar da vardır. Onlara mülaki olduğu zaman o ölü olan kalp harekete gelir, hayatı olur. Bu manayı da vermişler ki bu da olur. Kur'an-ı Azimüşşan'ın manaları denizin dalgaları gibidir. Evliya Allah'ın verdiği mana da budur. Riyahı gönderir ki riyahtan murad, rüzgardan murad Evliya Allah'dır. Hareket ettiriyor bulutu, yani o insanı. Ondan sonra fesuknahu ila beledin meyyitin, meyyit olan bir kalbe iska eder, sulandırır. Ni'me marifeti ilahiye ile, ilmi ilahiye ile. Ondan sonra feahya bihil arda ba'de mevta. Ölümden sonra o kalp ihya olur. Böyle manada ashab mana vermişler. Men kâne yuridul izzete felillâhil izzetu cemî'â. Ayet-i kerimenin sebebi nüzulü bu. Mevzu değişti, o değil. Başka mevzudur. Bir zaman-ı saadette üç yüz altmış tane putlar var idi Harem-i Şerif'te. Putların asıl icat etmesi de bu şekilde oldu. Zengin birisi vardı Mekke'de. Resul-i Ekrem'den çok evvel. Vefat ettikten sonra serveti vardı, bir kızı vardı. Serveti hepsi kızının elinde kaldı. Kızı da babasını çok severdi. İstedi babasının mücessem şeklini yaptı evinde.
Babasının şeklini yaptı, evine koydu, babasını her gün ziyaret ederdi. Zaman geldi, kız öldü, akrabaları o kaldılar. Baktılar ki bu bir put orada devamı ağır verdi, bunu harama götürelim o vakit. Götürdüler, haramın bir kenarına koydular onu. Ondan sonra adet oldu, her kim isterse bir put yaptı, orada kaldı, hatta üç yüz puta çıktı. Zaman, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hepsi atıldı gitti. Bunlar o zaman birbirine şey iftihar ederlerdi. Biri diyordu, benim izzetim, yüksekliğim, zenginliğim senden fazladır. Bak işte benim putum nasıldır. O birisi diyor benim daha böyledir, o birisi böyledir. Putlarla kendini yüksek gösterirlerdi, iftihar ederlerdi. Cahiliyet zamanı. Ayet-i kerime nazil oldu. Halik-i kainat buyuruyor ki, İzzet ancak Allah Resulullah'adır. Men kâne yuridul izzete, izzeti, aziz olmayı irade eden, isteyen kimse, felillâhil izzetu cemî'a. İzzet hepsi Allah'a mahsustur, kimsenin değildir. Aziz Allah'dır, izzet Allah'a mahsustur. Allah istediğini aziz yapar, istediğini zelil yapar. Eğer siz de aziz olmak istiyorsanız, azize tabi olunuz hadis-i şerifte. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, eğer aziz olmak istiyorsunuz, azize tabi olunuz ki aziz Allah'dır. Sonra azize nasıl tabi olur? Onun taatiyle, ibadetiyle meşgul olur. Taat ve ibadetiyle meşgul olur. Nihayet izzetinde, Allah'ın izzetinden izzet olur. İzzet ancak Allah'a mahsustur. Sonra elimizdeki tefsir biraz ehli tasavvuftur. E diyor ki bu izzetin başı da hele de başta Esma-i Hüsna ile iltica etmek, devam etmek, sonra da tefekkür, tezekkür, tefekküre girer. Tezekkür, Allah'ı hatırlatmak. Fazla oldu mu, devam ede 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 nihayet tefekküre başlar. Kalpte bir tefekkür hasıl olur. Esma-i Hüsna'nın her birisinde Cenab-ı Hakk'ın azametine delalet ettiğinden dolayı bu işe muvafık olmuşlar devamına. Onun için fakat manasını bilerek öyle okursa devamlı güzel olur. Nihayet tefekküre varır. Tefekkür, tezekkür, tefekkürü getirir. İzzet hasıl olur. Sonra İzzeti talep eden azizi isteyen, azizi talep etsin. Eğer bir insan bir mahluktan izzeti talep ederse Allah o mahlukun kisvesine koyuyor onu. Kisvesi de mahlukun nedir? Fikr ihtiyaçtır. İnsan her halde fakirdir, her halde muhtaçtır. Milyon sahibi değil, milyar sahibi olsa da yine Allah'a muhtaçtır. Bir zaman olmaz ki bir insan Allah'a muhtaç olmasın.
Vücudunda, şeklinde, kıyafetinde, malında, servetinde, ruhunda, nefesinde, nefesin çıkışında, girişinde kim olursa olsun Allah'a muhtaçtır. Demek ki insan fakirdir. Ve heme hal fikir, insanın fikri, fikri aslisidir, zail olmaz. Allah ganidir, insan fakirdir. İzzet Allah'da bulunur. İzzeti isyan Allah'a aziz, azize müracaat etsin diyor. Allah'a iltica eden Allah sıfatını giydirir ki azizdir diyor. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu vel amelus salih. Şimdi itaat ve ibadetledir diye ya buyurdular. Azize muti olmak taat iledir. Taati beyan ediyor Cenab-ı Hak. Taat nedir? Taat İslamiyet'te hele bu din sehl-i kolaydır. İki cenahı var. Biri iman, biri amel. Biri iman, biri amel. Erkan-ı hamse-i İslamiye ameldir. Erkan altı şartını bilmek de imandır. Fakat onları yapmayı da beyan buyuruyor. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu. Kelime tayyib, tayyib olan kelim, temiz olan kelim ki demişler la ilahe illallah'tır. İttifak bu. La ilahe illallah kelime-i tayyibedir. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste de buyuruyor ki El kelimut tayyibu subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Bu dört kelime beraberdir. Çünkü la ilahe illallah yine var içinde. Bu kelimeler insanın ağzından çıktığı zaman her birisi makbul ilahi olunca, yani raf olunca cennette bir nimet olur. Şimdi kelime-i tayyibe suud eder Allah'a, lakin vel amelu tayyibu vel amelu salihu yerfa'uhu. A'mal-i salihe bu kelimeyi Allah'a kolaylaştırır. Feraza bir Hristiyan, hatta bir münafık yüz bin defa söylese la ilahe illallah, a'mal-i salihe olmayınca o la ilahe illallah'ı suud etmez Allah'a. Cenab-ı Hak alimdir, bilir. Fakat bir Müslümanın a'mal-i salihe olan sahibi bir Müslümanın ağzından çıktığı zaman melekler, meleklere de lüzum yok. Allah bilir ya. Fakat Cenab-ı Hak esbaba bağlamıştır. Arz ederler senin kulun ya Rabbi bunu yapıyor. Çıkarıyorlar. Suud ediyor Allah'a. Allah-u Teala da onun tek